Hoş geldiniz. Sizlere hem eğitici hem de eğlendirici oyun serilerimi tanıtacağım. Oyunlarımızın ilki angrysagalos. Logosu sağlı sollu uçaklarla gösterildi. Oyunun ana karakteri uzay topu mavi renkte. Hedefler yuvarlak, kırmızı daire elli puan, sarı üçgen yirmi puan, siyah böcek maalesef de oyunu kaybediyoruz. Ama önemli değil. Tekrar restart yaparak tekrar daha iddialı ve heyecanlı oyuna devam edebiliriz. Oyuna başlamak için start'a basıyoruz ve oyun sayfası açıyor. Oyuna başlıyoruz. Ekran her basımızda mavi uzay topumuz hava sıçrıyor. Sıçrarken gelen hedefleri takip ediyoruz. Bu arada siyah böceğe dikkat. Oyun dikkatimizi artırıyor. Hedefler karışık hızlarda ve değişik yerlerden geliyor. Hedefimiz her oyunda en yüksek rekorlu oyunu almak. Arkadaşlarla yarışarak en yüksek rekoru kim yapacak? Bu arada oyunlarımızın linklerini aşağı yazıyorum. Hepsi birbirine eğitici ve heyecanlı. İndirin ve bu heyecana ortak olun. Evet, şu anda dört yüz elli puan, beş yüz yirmi puan oldu. Kırmızı, evet, bir altı yüz yirmi puan oldu. Bir yirmi puan oldu. elli puan da aldık, altı yüz yetmiş oldu. Evet, siyah dikkat, siyah geliyor, üstten geliyor, dikkat. Dikkat, evet, basma, fazla basmayalım. Evet, dikkat edelim. Bir dokuz yüz on altı, dokuz yüz altmış. Evet, şu an bir sarı renkten bir puan aldık. Kırmızıda elli puan aldık. Bir elli puan da aldık. Evet, siyah dikkat maalesef, evet, game oldu, bin seksen puan aldı. Tekrar önemli başlattık. Şu anda yetmiş oldu, evet. Dikkat et, bir doksan oldu. Sarı renkten yirmi puan aldık. Bir yirmi puan daha aldık. Bir yirmi puan da yüz on oldu. Evet, siyah dikkat yukarıdan çıktı. Bir elli puan. Heyecanlı, ücretsiz bir oyun. Mutlaka linki indirin ve oynayın. Hoşça kalın.